Yapacağım gerginlik.
Başladık mı lo? Başladık lo. Bugün Clash Royale. Neydi la adı? Kısaltması. Kısaltmasını unuttum. Kısaltmasını unuttum. CR ha. Clash Royale. Ben bundan önce bir tane daha çektiydim. Ama o olmadı. Telefon dondu. Bunda bir şartım yok. Neyse. Bunda bir az önce falan çektiydim. Bu destelerle. Bu buton size destesini farklı desteler veriyor diyelim. Şimdi bunu yapacağız. Hadi bakalım. 10 maç oynayacağım ve ilk destemiz. 10 maç, 7 maç oynayalım Ronaldo. Hadi. İlk deste yapalım. Güzel de o kadar iyi diyemem. Şimdi. Şimdi.
Yay.
Neyse maç bitti. Hadi peki. Bir maç kaybettik için. Maç harcamadan
Let's go.
ben öyle saatlerde video böyle saat falan o saatlerde Yapmaya başlayacağım. Mesela tamam. Sesi de olsun. Sesini yükselmeyelim. Aa, böyle böyle video falan geliyor. Aynen. O kadar gözünü anlamıyor. Gelirim. Öldürdüm, öldürdüm. Neyse. Evet. Arkadaşlar videoyu durdurayım hemen ben de şey yapayım. Tamam hadi devam ki. Kulaklık taktım. Şimdi yeni destemiz gelsin. Herhalde 10 maç atamayacağız veya 7. Uf. Abi en sevdiğim kart gelmiş ya.
Necati abi, bak kimin
İskelet şeyi neydi la bu? İskelet ejderhası. En sevdiğim karttır ya. Eskiden herhalde seviyeler, en fazla seviyeler 11-12 seviyelerdi.
Allah Allah.
Ben iskelet ejderhasını fulllediydim. Sonra 15'e çıkarttı. 14'e çıkarttılar. Sonra iskelet ejderhası yükseltemedim. Gitti. Ya o kadar bilmiyorum. Bak bak. Ne oluyor lan? Domuz uf uf. Hayır. Testo Taylan. Altıma sıçtım. Eve gidin. Oh yar yar yar.
Ne diyorsun oğlum?
Mi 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 mi. Megat dalvalık.
Konuş artık. Üç. Konuş artık. Konuş artık.
Oh. Aldık. Geçirdik. 5 maç atalım. 2 maç attık. 3 maç atalım. Videoyu bitireyim. 16 dakika olmuş. Bir de bunun editlemesi var. Hadi yeni destemiz gelsin. Yani. Oo, yine geldi. Woo. Oğlum bak, sesim gelmiyorsa kötü olur. Neyse. Ama oyunun sesi gelmeyecek.
Allah Allah.
Neyse. Kendi sesim gelsin yeter. Arkaya ses koyarız. O mini Pekka mı gelmiş? Kasırga. Çok kötü bir kasırga attık. Her zaman şunu yemişimdir. Atlasana da şuna. Ona. Lan mal. Kongo. Oldu ya. Of, iyileştirici ruh ya. Kafana sok.
Oğlum. Hem
Ha, ne yapacağım? Of of. Oğlum. İyileştirici ruh. Kafasına boşaldım. Mal mal hareketler yapma. Maçı zaten kaybetmişiz. Burada Fortnite PUBG. PUBG.
Şarjım 6, herhalde bir iki maç sonra kapatacağım. Her gün bakın bu saatlerde video gelecek, kaçırmayın. Yani de zaten like abone gelmeyeceği için o kadar uğraşmaya gerek yok. Ama hadi bakalım. Bir taş umuduyla girdim ya. Aha harbi bir taş. Ya ne bak. Sen de ye de ben adama bakacağım öyle. Yani eskiler. Kaç maç attık şu an? 1, 2, 3. Hadi son iki maçımız var. Girelim. Hayır ya. Oğlum vallahi unutmuşum ya. Neyse hadi 4 maçı mecbur. Lan kasırga. Kasırgayı yanlış attım. Lan. Ama bu iskelet ordusu falan değil ha. İskelet ordusu karıştırma. Ve şarjım 5. Sonraki videolarda ne gelir? İsterseniz yorumlar yazın diyeceğim de yazmazsınız. İkincisi de gelebilir yani. Bu konsept. G'ye bak hele G. Bu son maç olsun ya. Şarjım olsaydı devam edebilirdim de. Şarjım olmadığı için pek devam edemeyeceğim. G'ye bak hele. Hele G'ye bak hele. Tamam, hiç maç kazanamadık. Neyse yapacak bir şey yok. Video bu kadardı. Şimdi bakın şimdi kapanışı nasıl yapıyorum.
Ha, arkadaşlar video buraya kadardı. Hadi görüşürüz. İsterseniz ikinci bölümü gelebilir. Video bu kadardı. Bye.